Türkiye müjdeli haberi öğrenmek için ekranlara kilitlendi. Erdoğan'ın açıkladığı müjde vatandaşı sevince boğdu.
Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi.
Nefesler tutuldu, herkes tarihi açıklamaya kilitlendi. Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz rezervi keşfi vatandaşlar tarafından coşkuyla karşılandı.
Aradı bulduk dayım oğlu, bunu veren Allah.
Ve o beklenen saat geldi, nefesler tutuldu. Başkan Erdoğan'ın tarihi müjdesi için tüm Türkiye ekranlara kilitlendi.
Hamdolsun 320 milyar metreküp doğal gaz rezervi keşfetmiş durumda.
Ülkemiz adına, milletimiz adına çok güzel bir olay. Sevindirici. Kendi gazımızı kendimiz kullanırsak daha maliyeti ucuz. Tabii ki vatandaşımıza ve ülkemize hayırlı bir şey olur. Güzel bir şey olur.
Ne demek? Doğal gaz ne demek ya? Yediğimiz içtiğimiz memleketimize faydalı olsun. Allah o tayı verdi bana, uzun ömürler versin. Allah uzun ömürler versin.
Tarihi keşif gurur verdi, beklenti daha da yükseldi.
Ülke adına gurur duyuyoruz. İnşallah bunun da devamını bekleriz. Daha nice müjdeler alacağımıza inanıyorum ben. Dışa bağlı olmamak hiç istemiyoruz. İnşallah bunun devamı gelir.
Güzel bir sonuç. Dışa bağımlılık bitecek. Ekonomimiz güçlenecek. Yani işsizlik bir şekilde azalacak. İnşallah petrol de buluruz. Altın rezervimizi de çıkartırız. Daha hayırlı şeyler gelmesini bekliyoruz.
Vatandaş en çok Türkiye'nin doğalgazda dışa bağımlılığının azalacak olmasına sevindi.
Kaç yıllık?
20 yıllık.
Vay be.
Ya.
Gönül ister ki her zaman böyle müjdeler olsun. Temennimiz, dileğimiz.
Türkiye için büyük gelişme. 5 kuruş para vermeden, yani Türkiye dışarı para vermeden bir gazımız var ama devamı gelecek.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah iyi olacak. Devamı gelecek inşallah.
Ekonomiye katkı sağlar.
Kesinlikle olacak tabii. Bir satın alıp vatandaşa satmak var, bir de kendi malımızı vermek var. İlla ki biraz daha düşeceğine inanıyoruz. Müjde değdi, inşallah Akdeniz'de de bulunacak.